Motivasyonunuzun aslında size karşı çalıştığını söylesem ne derdiniz? İşin ilginç yanı, onu yeniden programlamanın anahtarı dopamin dediğimiz o küçük molekülü anlamaktan geçiyor. Hadi gelin beynimizin işletim sistemine şöyle bir reset atalım.
Biliyorsunuz o anı, değil mi? Durmak istiyorsunuz ama parmağınız bir türlü durmuyor, kaydırmaya devam ediyor. Peki neden?
Peki ya şu, bir gün dünyayı yerinden oynatacak gibi hissediyorsunuz, ertesi gün ise puf, bütün enerji gitmiş. Bu iniş çıkışlar da neyin nesi? Ve tabii ki bu en klasiği. Yataktan kalkmak gibi dünyanın en basit eylemi neden bazen Everest'e tırmanmaktan daha zor geliyor, ha? Eğer bu sorulardan biri bile size işte bu ben dedirttiyse rahat bir nefes alın. Sorun sizde değil, karakterinizde ya da iradenizde de değil. Cevap, kafamızın içinde dönen kimyasal bir oyunda gizli. Bakın, dopaminle ilgili bildiğimiz en temel şey aslında yanlış. O bir zevk molekülü falan değil, hayır. O arzu molekülü. Hani sizi o koltuktan kaldıran, hedeflerinize doğru koşturan, hadi bir tane daha dedirten o içimizdeki ateş var ya, işte o dopamin.
Peki, modern dünya bu kadar hassas bir sistemi nasıl oldu da hackledi? Nasıl oldu da motivasyonumuzu resmen borca soktu? İşte zirve ve çöküş döngüsü dediğimiz o tuzağa hoş geldiniz.
Andrew Huberman gibi sinir bilimciler sürekli uyarıyor. Sosyal medyada o sonsuz akış, o anlık keyif veren şekerli atıştırmalıklar, bir oturuşta bitirdiğimiz diziler, bunların hepsi beynimize yapay dopamin pompalayan birer makine gibi. Ve işin en kritik noktası da burası. O yapay dopamin patlamasını yaşadıktan sonra beyniniz normale dönmüyor. Tam tersi, bir borca giriyor. Yani normal seviyenin bile altına, o çöküş dediğimiz boşluğa düşüyor.
İşte o his, hani o yoğun bir keyiften sonra gelen boşluk, o motivasyonsuzluk, hiçbir şey yapasım yok dediğiniz o an, işte bu beyninizin aldığı o dopamin borcunu ödeme şekli. Ve her yapay zirvede o borç daha da büyüyor.
Tamam, durum bu kadar karanlık mı? Çıkış yok mu bu döngüden? Elbette var, hem de nasıl. Şimdi gelin beynimizin fabrika ayarlarını sıfırlamak için birkaç basit ama inanılmaz güçlü araca bakalım.
İlk aracımız biraz çılgınca gelebilir ama etkisine inanamayacaksınız. Soğuk su hilesi. Evet, evet yanlış duymadınız. Bildiğiniz buz gibi soğuk duştan bahsediyorum. Şimdi sıkı durun. Yapılan araştırmalar ne gösteriyor biliyor musunuz? Soğuk suya maruz kalmak dopamin seviyenizi tam tamına yüzde iki yüz elli artırabiliyor. Tekrar ediyorum, yüzde iki yüz elli. Bu bir şaka değil.
Ama asıl olay şu. Bu, sizi bir anda tavana vurdurup sonra yere çakan o yapay patlamalara benzemiyor. Hayır. Bu, saatlerce süren, sakin, istikrarlı bir odaklanma ve motivasyon dalgası yaratıyor. Kontrol tamamen sizde. İkinci aracımız ise düşmanın silahını düşmana karşı kullanmak. Nedir bu silah? Aralıklı ödüller. Hiç düşündünüz mü? Kumar makineleriyle sosyal medya neden bu kadar bağımlılık yapar? Çünkü ödülün ne zaman geleceğini asla bilemezsiniz. İşte bu belirsizlik, beynimizi daha, daha, daha diye bağırtan o dopamin tetiğini çekiyor. İşte şimdi biz de bu sistemi kendi lehimize kullanacağız. Nasıl mı? Çok basit. Her başardığınız küçük şey için kendinizi hemen ödüllendirmeyin. Mesela bazı antrenmanları müziksiz yapın, beyninizi şaşırtın. Ödülün ne zaman geleceğini belirsizleştirdiğinizde arzu ve motivasyonun nasıl kendiliğinden fırladığına şaşıracaksınız. Soğuk duşlar, zihinsel oyunlar, bunlar müthiş araçlar. Ama eğer gerçekten durdurulamaz bir motivasyon istiyorsak daha derine inmemiz lazım. Asıl sır, çabanın ta kendisine aşık olmakta yatıyor.
Oyunu tamamen değiştiren fikir işte bu. Dopamin ödülünü hedefin sonundan alıp sürecin kendisine bağlamak. Yani zorluğun, mücadelenin, o an çektiğiniz sıkıntının kendisinden keyif almayı öğrenmek.
Her şey kendi kendinize ne söylediğinizle başlıyor. Bir dahaki sefere zorlandığınızda şikayet etmek yerine durun ve kendinize şunu söyleyin. Evet, bu zor ama bunu ben seçtim. Ve hissettiğim bu zorluk, bu aslında büyümenin ta kendisi.
İşte bu zihniyeti benimsediğiniz an her şey değişir. Zorluklar artık kaçtığınız şeyler değil, tam tersine aradığınız şeyler olur. Onlar sizin kimliğinizin bir parçası, karakterinizi şekillendiren birer fırsat haline gelir.
Ve sonunda her şey gelip tek bir şeye dayanıyor. Sizin seçiminiz. Dopamininizi harcanacak bir bütçe gibi düşünün ve her gün bu bütçeyi nasıl harcayacağınıza siz karar veriyorsunuz. Bir yol var. O bütçeyi size anlık keyif veren ama sonra sizi daha da boşluğa iten ucuz geçici zevklere harcayabilirsiniz. Ya da ikinci bir yol var. O bütçeyi akıllı bir yatırıma dönüştürebilirsiniz. Onu size kalıcı bir odaklanma, sarsılmaz bir güç ve gerçek bir kontrol sağlayacak şeylere yatırabilirsiniz.
Yani karar sizin. Bir dahaki sefere eliniz o telefona uzandığında sadece bir saniye durun ve kendinize sorun. Ne olacak? Anlık bir zevk mi yoksa kalıcı bir güç mü? Telefon mu yoksa kontrol mü? Seçim sizin.